Kaldım uzak, üzerimdeki hisler tuzak. Ellerim neden onsuz sıcak, unutamadığım onca bıçaktan. Kaldım uzak, üzerimdeki hisler tuzak. Ellerim neden onsuz sıcak, unutamadığım onca bıçaktan. Tam yeri değil işte onsuz panik atak. Sana baka baka hep huzur geri atak. Yolda yeni bir tuzak, hadi bebeğim uza, senin değil de bura.
Geri gel, gelemezsen eğer bulamazsın beni, zaman hep silkeler, mola ver. Yeni mevzideler, rota belli, kafandaki tehdit eder paralel. Benim sevgim sana paralel, uykularım sabaha paralel. Tutundum aşka, sevgi paralel, ama gördüm rüyamda seni Anabel. Yeni bir koku, istemedim onu. Yerin hep dolu, uçuruma çevir direksiyonu.
Kaldım uzak, üzerimdeki hisler tuzak. Ellerim neden onsuz sıcak, unutamadığım onca bıçaktan. Kaldım uzak, üzerimdeki hisler tuzak. Ellerim neden onsuz sıcak, unutamadığım onca bıçaktan.